Program yapılan mülahazaların ardından son buldu ama merak edilen konuysa bu buluşmanın sonuç bildirgesiydi. Çok çok önemli bir bildirge yayımlandı. O bildirgeyi de izliyoruz.
Müslümanların ilk kıblesidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan önce bütün Enbiya aleyhisselamın önünde Kudüs'te namaz kılmıştır. Bu Mescid-i Aksa'ya has bir fazilettir. Bu fazilet aynı zamanda müminlerin birliğine de işaret eder. Kudüs'ün kurtulması Müslümanların ihtilaflarını aşarak aynı hedefler doğrultusunda bütünleşmesine, ittihat etmesine bağlıdır. Kudüs'ü gündemde tutmak önemlidir. Lakin Kudüs'ü sadece gündem etmek vazifemizi tamamlamaz. Müslümanlar Kudüs gündeminden Kudüs davasına geçmelidirler. Hepimiz Kudüs'ün kurtuluş davasına hizmetle mükellefiz. Dava bir plan ve program gerektirir. Kudüs için acilen bir kurtuluş programı geliştirilmelidir. Alimler peygamberlerin varisleridir. Ümmetin bütün meseleleri gibi Kudüs davasında da öncü bir rol üstlenmelidirler. Alimler Kudüs'ün ümmet için ehemmiyetini idrak ettirmeli, Kudüs'ü kurtaracak kahramanların yetişmesi için gayret göstermelidirler. Mescid-i Aksa'ya yönelik tehditler devam ederken ümmetin vazife ve beklentisi Siyonist yapıyla normalleşme değil, mücadeledir. Siyonizmi Mescid-i Aksa ve Filistin'den uzaklaştıracak mücadele programlarının geliştirilmesi ve hemen tatbik edilmesidir. Müslüman iş adamları Siyonistler ve onların destekçileri ile her türlü ticari münasebeti kesmeli, Müslüman halk Siyonist malların tüketiminden uzak durmalıdırlar. Siyonist yapıyla yürütülmeye çalışılan normalleşme girişimleri hangi gerekçeye dayandırılırsa dayandırılsın asla kabul edilemez. Bütün Müslüman ülkeler birlik ve bütünlük içinde Siyonist yapıya karşı harekete geçmeli, İslam ümmetinin bağrına saplanmış bu zehirli hançeri çıkarmak için el birliği etmelidirler. Mescid-i Aksa ve Filistin'in özgürlüğüne kavuşması için İslam alimlerinin öncülüğünde muhtelif etkinlikler planlanmalı. Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü Müslümanların ve dünyanın gündeminde tutulmalıdır. Kudüs ve Filistin sorununun çözümü İslami hareket ve camiaların ortak çalışma alanı olmalıdır.
Yapacağımız Dünya Kudüs